Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nazlı. Bugün sizlerle beraber yapmış olduğum alışverişleri inceleyeceğiz. Bir Tiger alışverişim var. Flying Tiger'dan şöyle bir poşet alışverişim var ve mağazayı gerçekten çok beğendim ben. Galata Port'taki şubesine gittik biz. Başka İstanbul'da nerede var bilmiyorum. Başka şehirlerde de nerede var bilmiyorum ama böyle bir alışverişim var. Bunu göstereceğim size öncelikle. Sonra Zara'dan minik bir alışveriş yaptım. Onu göstereceğim. Bir de Pandora'dan bir alışverişim var. Bir de bir tane çanta aldım. Hepsini size sırayla göstereceğim. Hadi önce Tiger'dan başlayalım. Öncelikle mağazada çok, hani ben mağazayı gerçekten beğendim ama aşırı aşırı bir seçenek de yoktu. Sanıyorum ki yurt dışı mağazalarında daha fazla ürün oluyormuş. Ve Galata Port'taki beklediğimden biraz daha küçüktü benim. Daha büyük bir şubesi var mı bilmiyorum. Bir de benim en çok beğendiğim kısmı kendin yap ürünleri olmuştu. İncelemekle başlayalım. Önce şöyle iki tane salatalıklı bir göz maskesi aldım ve bunu çok merak ediyorum. Şimdi hatta birini açıp bakacağım. Tek kullanımlık mı yoksa hani birden fazla kullanabiliyor muyuz? Onu inanın anlamadım. Bu soğuk jel maskeleri sıcak ya da soğuk kullanabiliyorsunuz ama ben buzdolabına atmayı düşünüyorum. Ve bunun tek kullanımlık olduğunu da sanmıyorum. Çünkü jel bir ürün, yani soğuttukça kullanabiliriz gibi düşünüyorum. Fiyatlarını da hemen söyleyeyim. Bunun fiyatı 80 liraydı. Çok net hatırlıyorum. Şöyle arkasında lastiği var. Çok da çıkarmak istemiyorum çünkü reel da çekeceğim. Böyle de göz jel kısmı var. Sanıyorum ki tek kullanımlık değil bu. İstediğim kadar kullanabilirim. Şu en büyük duranı hadi bir çıkarayım göstereyim size. Kendin yap ürünlerinden almayı mutlaka istiyordum ve birçok ürün vardı. Bir de en çok neyi beğendim biliyor musunuz? Küçük boy oyunlar. Yani inanılmaz çeşit vardı. Çok komik, çok eğlenceli oyunlar vardı. Benim çok sevdiğim oyunlar vardı. İleride onlardan da almayı düşünüyorum ben. Çünkü gözüme birkaç tane kestirdim. Instagram'a ben reel olarak çektim mağaza turunda. Oradan izleyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel oyunlar vardı. 1000 liradan başlıyordu fiyatları bu arada minik oyunlarının. Bir onları çok beğendim. Bir de bu kendin yap setlerini beğendim. Bir penguen örme seti bu. Punch şeklinde oluyor sanıyorum ki. İçerisinde bütün malzemeleri var. Göstereyim içini. Bir sürü iplik var. Üzerinde gösterilen bütün renklerde iplikler var. Tığlar var. Bir de şöyle ana ürünü var. Yani sanıyorum ki buna penguen şeklini vereceğim. Daha önce hiç böyle bir şey yapmadım. Daha önce tığıyla da hiçbir şey yapmadım. Yapabilir miyim bilmiyorum ama deneyeceğim. Çok hoşuma gitti sadece görünüş olarak ve bence güzel bir vakit geçirme aktivitesi bu. Bunun da fiyatı 300 lira. Değil mi? Evet, 300 liraymış bunun da fiyatı. Bir tane böyle tüy toplama makinesi aldım. Bu gerçekten işe yarayan bir şey. Kazaklar çok çok çabuk tüyleniyor. Bunun da fiyatı 300 lira.
Bu pilli bu arada. Şöyle haznesi de var içerisinde. Açıyorsunuz, pilini takıyorsunuz arkasından. Şuraları tüy topluyor. Zaten bunu biliyorsunuzdur. Bence çok işe yarayan bir ürün. İçinde şöyle küçük fırçası da var. Haznesinin içine koymuşlar. 2 adet şöyle tuzluk aldık. Bunu eve aldık. Siyah mat şöyle. Yapı olarak bayağı güzeller. Hacim olarak da bayağı büyükler. Tuzluk ve karabiberlik çok çabuk bitiyor çünkü. Fiyatları da 60 lira. Bir adet şöyle tüy toplama. Bu da her zaman lazım oluyor biliyorsunuz. Gördüğüm yerlerde ben almaya çalışıyorum. Bunun da fiyatı 60 TL. Sonra bir kendin yap ürünü daha. Ahşap boyama seti. Şöyle menteşeli evler var. İçerisinde boyası, fırçası da var. Fırçası inanılmaz kaliteli değil. Boyasının kalitesini de bilmiyorum. Ama şöyle üçlü bir boya seti çıkıyor. Şöyle evler var. Ben bunu şöyle düşündüm. Arkasına mini perilet ışık dolarım. Yani şöyle koyarım arkasına ve evlerden ışık yanıyormuş görüntüsü yaratırım diye düşünerek aldım. Bence gene güzel. Yamulmuş bile zaten ama gene de düşünülmüş olması da bir şeydir diye düşünüyorum. 130 lira kendin yap ev boyama seti. Son olarak da bir tane, biliyorsunuz ben tatlı kalemleri çok seviyorum. Aşırı bir seçenek yoktu kalemlerde. Böyle ilginç bir kalem göremedim ben. Tatlı da yoktu yani, klasik tüylü müylü vardı. O yüzden ben yılbaşına uygun olsun diye bir tane Noel Babalı aldım. Hani bu da aşırı sevimli bir şey değil ama gene de yılbaşı temalı işte bir kalem. 80 lira bu arada fiyatı. Şöyle açılıyor. Tükenmez bir kalem. Açılınca da Noel Baba biraz içeri göçüyor. Yılbaşı süsleri vesaire de vardı ama hani inanılmaz ilginç bir yılbaşı süsü görmedim. Sadece kendin yap gene boyamalı böyle yılbaşına asılan topçuklardan vardı. O set çok güzeldi ama 500-600 lira civarındaydı diye hatırlıyorum. Gene Reel videomu izlerseniz orada fiyatlarıyla birlikte gösterdim bütün bunları zaten. Tiger alışverişim bu kadardı. Şimdi Zara alışverişime geçelim. Zara'dan da iki parça bir ürün aldım. Önce size şu parfümü göstermek istiyorum. Benim bunu alan çok yakın bir arkadaşım vardı. Beyza, buradan izliyorsa öpüyorum aşkım seni. Daha sonra ben Zara'da mağazaya girdiğimde Beyza'nın söylediği aklıma geldi bu parfüm ve gittim kokusuna baktım. O kadar güzel kokuyor ki. Tam boyu 980 liraydı diye hatırlıyorum. Şu küçük boyu kaç? 30 ml. Ben bu arada ml diyorum bunlara. Ml dememi istemiyorsunuz. Milim ya da miligram mı?
Diyorsunuz. Yani böyle uyarı yapanlar oluyor genelde. Milim başka bir şey değil mi? Santimin küçüğü milim olmuyor mu? Ben ml demeye devam edeceğim. 30 ml'lik bir ürün. Fiyatı 470 liraydı ve bence boyut olarak gayet ideal. Yani bunu ben uzun süre gene de kullanırım. Rose Germant olarak geçiyor bu parfümün ismi. Gerçekten gül kokuyor ama gülün yanında farklı kokuları da var. Böyle bir paketleme. Ya, tam boyuna gerek olduğunu sanmıyorum. Tam boyu fiyatına iki tane parfüm deneyebilirsiniz Zara'dan. Sıkayım tekrar. Sıktığınız zaman ilk gerçekten gül kokusu alıyorsunuz bence. Ve koku kalıcılığı da yüksek. Koku kalıcılığı sağladığı zaman kokusu da değişmiyor. Yani böyle hani durdukça kokusu değişen bir parfüm de kesinlikle değil. Gerçekten durduğu gibi, sıktığınız gibi kalıyor. Karanfilin baharatlı nüansları diye geçiyor. Yasemin, şakayık ve gül varmış içerisinde. Karamelin tatlı, lezzetli ve kremsi gurme notaları vanilyanın neşeli ve nostaljik aromasıyla birleşerek misk amberin izinde gülün en yüksek gücünü ortaya koyuyor diye bir açıklaması var. Biraz süslü cümlelerle kurmuşlar ama bütün bunları hissedebiliyorsunuz. Bu notaları seviyorsanız bence mutlaka bakın. Ve Zara'da yani bütün parfümlerin testerları açık. Kesinlikle bir deneyin. Sonra da bir tane bluz aldım Zara'dan. Bunun da fiyatı bence Zara'ya göre normaldi. O yüzden ve model olarak da çok hoşuma gitti benim. 470 liraydı. Ben S bedenini aldım. Çünkü en küçük bedeni zaten S'ydi. Ama tam oldu yani çok güzel sarıyor. Denenmiş halini ben araya ekleyeceğim. Yani düz basit bir basic tişört daha almak istiyordum. Bershka'nın tişört kalıplarını çok beğeniyorum ben. Oradan bakarım diyordum. Altınoluk, Edremit'te bizim Bershka, Zara gibi mağazalarımız yok. Yani deneme şansım asla olmuyor böyle ürünleri. Daha şık bir yapıda bence form olarak, görünüş olarak. Bunu daha çok beğendiğim için Zara'dan bir tane düz basic tişört aldım. Bu sıra böyle daha düz tişörtleri daha çok sevmeye başladım ben. Sonra çantayı göstereyim. Bir tane de böyle Trendyol'dan bir çanta almıştım. Siyah büyük boy. Gerçekten böyle çanta ihtiyaç. Yani bunu da 410 liraya aldım diye hatırlıyorum. Çok şık duruyor bir kere. Derisi yumuşak bir deri. Çok güzel. Tek beğenmediğim kısmı yanlarının tam fermuar olmayışı. Yani buradan biraz çok yağmurda su girer. Şöyle göstereyim. Fermuarı tam kapalı değil. Yani yanları boşluklu. Bir tane şöyle fermuarsız cebi var. Şu boyda.
Okula falan giderken net kullanılır. Çünkü defterdir, kalemdir her şey sığar bunun içine. Çantadan sonra son olarak Pandora'dan bir alışverişim oldu. Bende zaten bilekliği vardı. İstanbul'a geldikçe bakıyorum Pandora'nın mağazasına. Çünkü Pandora da yok bizde mağaza olarak. Geçen sefer geldiğimde bilekliğini almıştım. Bu sefer de charm aldım bir tane. Bu benim aldığım Mi koleksiyonundanmış. Pandora Mi koleksiyonu olarak geçiyor bu charm. Normalde Mi koleksiyonlarının daha küçük oluyormuş geçme yerleri ama yeni çıkanları bilekliklere de uygunmuş. Sadece Mi'ye uygun olanları da var. Bunu sorarak almanız gerekiyor. Bileklik modelini göstermeniz gerekiyor. Özellikle rengini ben çok beğendim. Küçük bir charm aslına bakarsanız. Ama görünüş olarak beğendim. Yani renk ve görünüş olarak beğendim. Fiyatı da 1100 liraydı. Halka gibi değil de Mi'ye uyumlu olduğu için şöyle bir halkası var. Geçme halkası ama bu büyük olduğu için normal Pandora bilekliklerine de uyumlu. Biraz maviden devam edeceğim bunu aldığım için. Şu mavi cam küre olanından da almak istiyorum yuvarlak. Evet, benim bütün alışverişim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Öyleyse videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Oradan da beni takip ederseniz daha daha çok sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.